Sağlık Bakanlığı daha parlak bir gülümseme için sloganıyla piyasada satılan diş beyazlatıcılarının satışına sınırlama getirdi. Ankara Diş Hekimleri Odası Başkanı İlker Cebeci bu kısıtlamanın sebebini N T V'ye anlattı.
Daha parlak dişler için artık bir kez daha düşün düşünmek gerekecek. Sağlık Bakanlığı bilinçli kullanılmadığında diş yapılarına ve çevre dokulara zarar verebilen diş beyazlatıcıların kullanımına sınırlama getirdi. Binde birin üzerinde hidrojen peroksit içeren diş beyazlatıcılar artık piyasada satılamayacak. Binde birle yüzde altıya kadar hidrojen peroksit içeren ürünlerse özel kullanım amaçlı olarak ancak diş hekimlerine satılabilecek.
Hidrojen peroksit aslında e, kabaca söylemek gerekirse hepimizin evinde de olan bir materyal, oksijenli su diye halk arasında bilinen ürün aslında, ama yüksek oranlarda olduğu zaman e, özellikle yumuşak dokular için, diş dokuları için de e, zaman zaman oldukça zararlı etkileri olabiliyor. Biz bile e, kendi hastalarımız üzerinde bununla ilgili çalışırken bir ön çalışma yapıyoruz hastalarla ilgili.
Düzenleme kapsamında diş beyazlatıcıların ambalajları içinde yeni standartlar getirildi. Ambalajlar içerdikleri hidrojen peroksit oranını açıkça gösterecek, ayrıca on sekiz yaşın altındakilerde kullanılmamalıdır. İlk kullanımda gözetim altında diş hekimlerince uygulanabilir uyarısına yer verilecek.
Hastaların eğer diş renkleriyle ilgili e, sorunları varsa öncelikle bir diş hekimine danışmalılar. Diş renklenmelerinin çünkü hepsi beyazlatıcılarla giderilemiyor. E, belki öyle bir gruptalar ve hiç yarar sağlamayacakları bir e, tedavi için risk alacaklar boşu boşuna.
Firmalar satışlarını yaptıkları diş beyazlatma ürünlerinin iç ve dış ambalaj örnekleriyle Türkçe etiket bilgilerini on Ekim'e kadar Sağlık Bakanlığı Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu'na bildirecek.
C H P